SDG demeyin, YPG bırakmayacağını biliyoruz.
Söylediler. Hı hı.
Ama Türk kamuoyu böyle yatıştırılmaya çalışılıyor.
Bir yandan da deniyor ki ya SDG Suriye içinde bir grup zaten, biz ona karışamayız deniyor mesela.
Zaten öte yandan PKK'nın bütün yetkilileri, bakın PKK'nın bütün yetkilileri YPG'yi silah bırakma kararımız bağlamıyor.
Hı, diyorlar.
Biz silah bırakıyoruz diyorlar. Peki onlar silah bıraktılar mı? Hayır, onlar da silah bırakmadılar. PKK da kendisini feshetmedi. PKK'nın kendisini feshetmediğini nereden biliyoruz? Bakın PKK'nın yapmış olduğu açıklama var. Daha çok...
PKK kendini feshetti, ZAP kampını boşalttı. Bu
Ya bırakın o işte öyle söylüyorlar. Şey yaparsanız. Mehmet Uçum ne diyor? Bakın daha geçen hafta silah bırakma pratiklerinin genişletilerek geliştirilerek ilerletilmesi. Demek ki silah bırakılmadı daha. Tamam. Silah bırakılmışsa genişletmeden sonra ne yapılmaz?
SDG'den, YPG'den mi bahsediyor acaba?
Bahsedilmez. Hayır. PKK'dan bahsediyor. Gelelim 8 Kasım'da YPG Yürütme Komitesi'nin gerilla güçlerinin tamamını Türkiye metropollerinden ve Baküre Kürdistan'dan çekerek medya savunma alanlarına kaydırma yönünde stratejik kararı. Hani PKK kendisini lağvetmişti? PKK yönetimi, yürütme kurulu hala çalışmaya devam ediyor. Kararlar almaya devam ediyor. Özetle PKK silah bırakmadı. PKK kendisini feshetmedi. YPG silah bırakmadı. PJAK silah bırakmadı. PKK militanlarının bir terörist unsurlarının bir bölümünü Suriye'ye kaydırdı. Yöneticiler her zaman olduğu gibi Kandil'e yakın olması sebebiyle kaldıkları Süleymaniye, Talebani bölgesinde kalmaya devam ediyorlar. Bir grubu da PJAK'a gittiler, katıldılar. Özetle bunun yanında bir gerçek daha var. Bakın kimse bunu konuşmuyor. PKK'ya katılımlar artıyor Türkiye'den. Tekrar ediyorum. Türkiye'den PKK'ya katılımlar artıyor.
Bu bilgiyi nereden alıyorsunuz?
Ben size soruyor muyum gazeteci? Bak siz bu bilgiyi nereden alıyorsunuz?
Ama hani büyük bir iddia bu.
Evet, PKK'ya katılımlar artıyor.
Yani
Neden? Çünkü PKK'ya
gazeteci kaynağını açıklamaz ama siyasetçi için.
şimdi katılırsa tırnak içinde kazanan tarafta olmanın getirilerine ortak olacağını düşünüyor PKK'ya katılanlar. Birinci açılım sürecinde de böyleydi.
Öte
Katılım artmış mıydı orada da?
yandan devletine, milletine, bayrağına sadık Güneydoğu'daki Kürt ve Zaza vatandaşlar da çaresizlikle bunu izliyorlar. Ya ne oluyor? Diyorlar. Şimdi biz bakın Öcalan'a ne diyoruz? Bebek katili. Doğru mu? Evet. Peki elimde Cansu Çamlıbel'in yapmış olduğu bir röportaj var. Kiminle? Sönmez Köksal'la. Sönmez Köksal kim? Eski büyükelçi ve uzun yıllar 1990'lı yıllarda,
Eski MİT müsteşarı. Irak'ta büyükelçilik yaptı ve MİT müsteşarıydı.
evet. Bakın şöyle söylüyor. Diyor ki Öcalan devleti yönetenler nezdinde bebek katili değil. O öyle olmadığına göre onun emrindeki kimseler de bebek katili durumunda öncelikle olamazlar. Yani diyor ki,
Bir şey daha. Sönmez Köksal'ı burada ağırladım ben çünkü o röportajdan önce. Ve Sönmez Köksal'ın söylediği bir şey var. Yani diyor ki Türkler ve Kürtler arasındaki sorunu yaratan PKK zaten.
evet.
Nasıl çözen PKK olacak?
Onun için Murat Karayılan, Cemil Bayık, diğerleri, Sabri Ok, bunlar tabii gelecekler. Bak bunlar tabii gelecekler. Çünkü bu süreç neyle sonuçlanacak? Eğer böyle yürümeye devam ederse, ki bu süreci engelleyecek bir tek kişi vardır. Kim biliyor musunuz? Türk milleti. Türk milleti bu süreci oylarıyla sandıkta durduracak. Türk milleti bu süreci oylarıyla sandıkta duracak. Bakın önümde Abdullah Öcalan'ın PKK kadrolarıyla yaptığı telekonferansın metni. Okumuşsunuzdur bunu. Çok ilginç şeyler söylüyor. Ama devleti dönüştürüyoruz. Ben her şeyi bilerek siyaset yürütüyorum. Bizim diyalog halinde olduğumuz devletin bu değişimidir. Tabii olacak bazı şeyler. Bunu da yasaya bağlayacağız diyor. Ve devam ediyor. Bahçeli'yi ben bu çizgiye getirdim. Bahçeli'yi bile ben bu çizgiye getirdim. Bunu anlamamışsınız. Halinizi vahim buluyorum. Sizin bu yaklaşımınız bunu gösteriyor. Öcalan'ın PKK'larla konuşurken onları bir aşağılama tavrı vardır. Kendisi üst insandır. Onlar da aşağılık alttaki yaratıklardır. Yani birinci, ikinci adam yoktur. Birinci adam ve gerilisi vardır. Ben devleti dönüştüreceğim, kararlıyım diyor. Peki devleti dönüştürmenin çerçevesini nasıl koyuyor? Bakın şöyle koyuyor.
Suriye devletinin dağılmasıyla beraber yeni bir durum var. Gerek İran gerek Irak'ın da içinde bulunduğu durum Kars-ı Şirin'i aşmıştır. Suriye ve Irak dağıldı neredeyse. 100 yıl önce yapılmış Musul Anlaşması var. Gizli maddeleri var denilir, bilemeyiz. Ayrıca Sykes-Picot Anlaşması'nın da şartı bu sözünü ettiğim rejimlerin ayakta kalması şartına bağlıydı denir. Yani İran ve Irak ve Suriye rejimleri. Şimdi o devletler ne haldedir görüyoruz. Onlar ortadan kalktı. Bir de Lozan için geçerliliği 100 yıldır. Onu da geçenlerde kutladık zaten. Bu yüzden yeni bir durum var. Artık Lozan da bitti diyor yani.
Ya Lozan'ın 100 yıllık hikayesi artık fıkra oldu.
Bu yüzden yeni bir durum var. Gerek İran, Suriye...
Orada da mı yazıyor yani?
Evet. Gerek İran, Suriye, Irak'ın durumu ile mevcut Sykes-Picot durumu değişmiştir. Yeni bir durum var. Türkiye'nin de ciddi bir anayasa sorunu var.
Evet, anayasaya geleceğiz.
Yani ne olacak? Anayasa değişecek. Bakın anayasa...
Anayasaya geleceğiz ama ondan önce Öcalan serbest kalacak iddianız var.
Evet. Ama... Evet.
Hatta daha ileri bir iddia alalım arkadaşlar buraya.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yaptığınız bir açıklama.
Evet.
Diyorsunuz ki Öcalan aşamalı olarak serbest bırakılacak.
Evet.
Burada var. Önce İmralı'daki villada yaşayacak.
Evet.
Özel kalem müdürü olacak biriyle evlenecek.
Evet.
İmralı'dayken eşi aracılığıyla dünyayla temas kuracak. Dışarı çıkarılıp geri getirilecek. Son olarak da serbest bırakılacak diyorsunuz.
Efendim bunu ben söylemiyorum. Bunu Bahçeli söylüyor. Umut Hakkı diyor. Bunu Fethi Yıldız da geçen hafta teyit etti. Doğru mu?
Umut Hakkı bu mu? Tam. <laughs>
<laughs> Nasıl olduğunu düşünüyorsunuz? Evet.
Yani özel kalem müdürü evlenecek diyorsunuz eşi aracılığıyla.
Nasıl olduğunu düşünüyorsunuz? Evet. Nasıl olacak? Bakın.
Ha.
Şimdi Öcalan 99'dan beri içeride.
Hı hı.
Ve kaç sene oldu?
26 yıl.
26 yıl. Şimdi 5275 sayılı kanunun 107. maddesine göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan bir hükümlünün durumu 36 yıl sonra gözden geçirilebilir. Bu nedenle umut hakkı her hükümlü için korunur ancak şartlı tahliye kararı garanti edilemez. Birincisi Öcalan'ın daha umut hakkı için evet en az.
10 yılı var.
Nasıl olacak? Yasayı mı değiştireceksin?
Yasaya göre.
Evet, yasaya göre. Demek ki bu yasa da değişecek.
Ama PKK'lılar için tabii genel af çıkartılmıyor. Çünkü genel af çıkartırsa bu FETÖ'cüleri, IŞİD'çileri vesaire herkesi kapsayacak. O zaman onlarla ilgili özel bir yasa çıkartılacak.
Sadece onlarla ilgili bir.
Onlarla ilgili özel bir yasa çıkartılırken Öcalan'la ilgili özel bir düzenleme yapılması gerekiyor. Ben bu sürecin mantığını anlatıyorum. Bunlar bu şekilde olur ancak. Ve şimdi bakın Mehmet Uçum en son açıklaması var. Diyor ki Öcalan'la görüşme sonrasında bu diyor meclisteki komisyon bir geçiş süreci hukukuna ilişkin rapor hazırlayacak. Öncelikle bu komisyonun hukuki